Asıl bela ne biliyor musunuz? İnsan beynine muhtaç olan sosyal ilimlere en az puan tutturan adamların kabul edilmesi. Asıl felaket üniversiteye giriş puanlarıdır. Türkiye'de Cumhuriyet'le birlikte işaa edilmiş, yani yaygınlaştırılmış bir yanlış var. Akıllı adam mütefennin olur. Haşa ve kella. Bugün alet ehli fennin mesaisini sıfıra doğru götürüyor. Bir mühendis bir düğmeye basacak, hazır alacak fizibiliteyi makinede. Ama sosyal ilimlerle uğraşanlar daima insan beynine muhtaç, düşünen makine yapılamayacağına göre. En zeki, en kabiliyetli adamı sosyal ilme sevk et. Alman mühendisle Türk mühendis çalıştırmak arasında yapacağın yolda, binada bir fark olmaz. Ama inanan bir adama edebiyat dersi, inanan bir adama tarih okutturursan başka netice alırsın. İslam düşmanı bir adama okutturursan başka alırsın. O halde Müslümanlar sosyal ilimleri, telkin şansı olan ilimleri ele geçirmelidirler. Devlet de devlet olsa sosyal ilimlere azami puanı verir.